Kaslarını sadece kaldırmakla mı yetiniyorsun? Asıl güç kasların sırrında gizli. Eksantrik güç, kaslar uzarken kuvvet üretir. Yaşlılarda kas kaybını önler, sakatlık iyileşmesinde anahtardır. Düşük enerjiyle maksimum güç. Fonksiyonel kaslar günlük yaşam hareketlerini taklit eder. Kettlebell sallama veya T R X squat ile denge ve koordinasyonu zirveye taşı. Konsantrik dinamizm, kaslarını kısaltarak hareket başlatır. Kaldırma ve itme gibi hareketlerde doğru teknikle performansı katla. İzokinetik analiz, kas gücü dengesizliklerini objektif ölçer. Antrenmanını kişiselleştir, sakatlık riskini düşür. Unutmayın, her kasılma tipini antrenmanınıza dahil ederek kaslarınızı çok yönlü geliştirin. Programınızı yaşınıza ve geçmişinize göre kişiselleştirin. Kas sırlarını öğrenmek ve doğru adımlar atmak için Ortospot'u takip edin, sağlıklı kalın.